Karadeniz gazının bulunmasıyla beraber Zonguldak ve çevresinde bayağı bir hareketlilik oldu. Biliyorsunuz ki orada gaz süreci çıkarılana kadar Filyos ve Çaycuma bölgelerinde <clears throat> birçok işletmenin yatırımı oldu. Birçok dışarıdan işçi, usta, mühendis gibi gelen insanlar oldu. Enerji üssü haline gelmiş olmamız Zonguldak adına da bir kazanımdır diye düşünüyorum. Evet, şimdi bildiğiniz gibi tapu, gayrimenkul alım satımı sadece tapu müdürlüklerinden yapılabiliyor idi. Bu tabii büyük şehirlerde yoğunluk oluşturuyor tapu müdürlüklerinde. Şimdi yeni çıkan yasaya göre noterlikler de bu hizmeti verebilecek. 4 Temmuz'da yürürlüğe giriyor. Yani yarın itibariyle noterlerden de gayrimenkul alım satımı yapılabilecek. Bunun tabii Zonguldak'ta çok büyük önemi yok diye düşünüyorum. Zaten Zonguldak küçük bir şehir. Her gün alım satım yapılan yığılı sıra beklediğiniz bir şey yok. Bugün müracaat etseniz aynı güne sıra alma imkanınız oluyor. Bu da güzel bir gelişme, güzel bir adım diye düşünüyorum.